Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte ablamla birlikte Among Us oynayacağız.
Among Us oynuyoruz.
Online'a gidiyorum.
Evet arkadaşlar, online değil, ben şimdi bir tane
Tam kur.
kodu söylüyoruz, yakınımızdaki iki telefondan oynuyoruz arkadaşlar.
Hemen kodu. Bir dakika ya, gelmedi.
Z, K,
Z, K, evet.
B, K,
B, K, evet.
C, F.
C, F.
Arkadaşlar sonra tek başımayım galiba.
Evet arkadaşlar, girdim. Oluyor. Evet, oldum. Evet. Şimdi hemen bilgisayara gideceğim.
Arkadaşlar ben bir şey oldu benim şeyime şu anda.
Ben uzun zamandır oldu.
Çıkmam lazım arkadaşlar. Hadi bir dakika.
Ben mor mu? Aynen, mor olacağım ben.
Söyler misin bana kodu?
Z, K, K, B, K, C, F.
Kaç? Z, K, B.
K, C, F.
Evet arkadaşlar, girdim.
Evet arkadaşlar.
Şu anda girdim.
Hemen ben morum.
Ve ben şu anda yeşilim arkadaşlar. Hemen değiştiriyorum.
8 kişi, 2 kişi. Evet.
Tam değiştirmem kalmadı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu işler çok zor. Ve arkadaşlar Hatice imposter şu anda. Arkadaşlar ondan kaçmam lazım. Gerçekten. Yani benim görevlerimi yapmam lazım.
Senin adın ne?
Hafsa.
Ben pembe.
Hatice beni öldürme. Beraber ikimiz oynayalım.
Evet, ben hemen görev yapmaya gideceğim.
Arkadaşlar ben şu anda görevimi arıyorum.
Arkadaşlar peti de var birinin.
Evet.
Pet.
Admin de var arkadaşlar.
Görevlere hemen bakıyorum. Ben şu anda buradayım. Evet.
Geçemedim.
Hemen burada bir tane görev bulunuyor.
Evet arkadaşlar, şurada bir tane görevim var. Hemen onu yapıyorum.
Ama görev yok ya.
Ve bu ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Allah. Şimdi admin de bir de görevim var arkadaşlar benim.
Evet.
Hemen yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum.
Hemen buradan çıkalım.
Admin. Evet.
Şöyle gidelim. Bir şöyle çıkalım.
Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, admin burası oluyor. Ama geçemiyorum şu an.
Gidelim. Şurayı yapalım.
Evet.
Burada bir görev varmış.
Şurada bir tane.
He, şurada. Aferin. Evet, görev buldum.
Ay.
Ama görev yok.
Evet arkadaşlar, kart geçirme şeyimiz.
Wow.
Biri bastı arkadaşlar.
Biri şüphelendi. Evet, biri şüphelendi.
Gerçekten biri şüphelendi. Ben şu anda kime versem bilmiyorum.
Toz koparan koymuş. Biri Hafsa. Ben proyum. Evet.
Şu anda Hatice'ye versem, Hatice ile beraber oynayacağız.
Evet. Kim?
Vermeyeceğim Hatice sana. CF.
Yes! Kazandım.
Arkadaşlar
Abla tekrar örneğe bas.
biz şu anda kaybettik ama. Evet arkadaşlar, girdik.
Evet. Yine oynayacağım.
Şimdi arkadaşlar
Evet, ben rengimi değiştirmek istiyorum fazla kişi gelmeden.
hemen saate bakıyorum.
Pet mi alsam?
Evet.
Evet, ben şunu yapacağım. Çok güzel bir renk.
Hemen başlamasını istediğim için ben arkadaşlar hemen size bir macuncu şey yapacağım.
Pet alacağım.
Gerçekten benziyor yani.
Evet, ben çok tatlışım.
Allah.
Abla şuna bak. Ben çok tatlı oldum.
<laughs> Evet arkadaşlar, macuncum yok, bu değil.
Evet. Ben buyum.
Ha, bu evet.
Ablam macuncu olmayı tercih etti. Şu anda 2 kişi.
İki kişi var. Bence buradan çıkalım mı?
Bence çık. Nasıl çıkılıyordu?
Çıkıyoruz arkadaşlar. Level game.
Nasıl? He, doğru, evet.
Ayarlardan. Ben hemen bir tane şey yapıyorum. DP diye biri. Ama şey.
Pardon, pardon, pardon.
Şifre ne?
9 kişi vardı. Evet. I, P,
Evet.
V, E,
Ve
Q, Q. Bir tane. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda Hatice de geldi galiba.
geliyorum.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Ne? Hayır, olmuyor. Bir dakika, bir şey yanlış.
Ay çabuk. I, P.
I, P, V.
10 kişi start diyor. Sen bir telefonu ver be.
Evet, bu sefer ben bulacağım ya.
Bekle, ben git katılacağım arkadaşlar. Bir oynayamadık Hatice'nin yüzünden. Ay.
9 kişiliğe tıkladı artık. Yuh abla. Ek off. Ek off.
Arkadaşlar ayağı bize şey veriyor şu anda.
Bir dakika, ben kuracağım. Bir dakika ya.
Ben şu anda ayrı oynayacağım arkadaşlar. Çünkü Hatice ile olmuyor. Şifre yetişmiyor.
Ben de bir yere geldim.
O yüzden hemen bir tur daha oynayacağım. Evet, şimdi
Benim petim yok. Arkadaşlar o çok hızlıyım.
çıktım arkadaşlar burada.
Abla şuna bakar mısın?
Evet arkadaşlar, hemen 9 kişilik bir yere giriyorum hemen.
Selam.
Evet arkadaşlar, girdim şu anda.
Evet arkadaşlar, ablam beni almıyor. Almıyor. Almıyor.
Bu şekilde geziyoruz, geziyoruz arkadaşlar.
Bak, abla şuna bakar mısın?
Bu arada yorumlara
Ben çok hızlıyım. Bak şimdi.
Evet arkadaşlar, şu anda start yapacaklar galiba. Oyun başlaması gerekiyor.
8'e 8. Tamam, başlıyoruz.
9, 10 kişiyiz arkadaşlar yani.
Evet. Abla bana geldi. Ya ben değilim.
Evet.
<laughs> Çok yavaş.
Arkadaşlar şu anda start yazma mı yazmıyorlar. Gerçekten start yazmıyorlar.
Ben şuradan gideyim.
Evet.
Oha ya. Niye basıyorlar?
Bekliyoruz hala arkadaşlar.
Niye basıyorlar?
Beni görebilirsiniz. Şu Hafsa yazıyor.
Niye basıyorlar?
Adım Hafsa. Şu şekilde.
Şeyma D bas.
Geçtim ama yani start vermiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazıyorum ama ben bu kulüpten çıkacağım galiba. Arkadaşlar güzel bir kulübe katılıyorum, katılayım diyorum. Ama ortada yani bu şekilde olmuyor. Evet arkadaşlar, şu anda
Bana 5 kişi gelmiş lan.
start yazıyorum. Start. Arkadaşlar beni atıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Oyun bu şekilde ama galiba uyarı veriyor. Çünkü olmuyor 2 saattir. Bu arada Hatice de oynuyor yanımda.
Evet arkadaşlar, ben de oynuyorum. Ama ben bu şeyden çıkacağım. Yoksa benim imposter olduğumu anlarlar.
Evet arkadaşlar, start verdi arkadaşlar. Bu arada hemen videoyu hemen geçtik. Videoya geçtik. Kıymetim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde hemen şu şekilde buraya girdim. Bu turda öleceğim arkadaşlar galiba. Bu görevin nasıl olduğunu bilmiyorum şu anda. Yani söylemiş olayım. Zor gibi. Arkadaşlar 10. Evet, bu şekilde yaptım.
Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum.
Azalıyor. Evet arkadaşlar, bittim.
Evet.
Ve sizler için hemen şu şekilde şuraya basacağım.
Gece 9 oluyor.
Ya da basmayayım arkadaşlar. Basmayacağım şu anda. Ölmek istiyorum şu anda bu oyunda. Evet, buralarda görevim yok. Görevim nerede acaba? Evet arkadaşlar. Biri ölmüş galiba. Victory. Evet arkadaşlar, kazandık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bildirimleri, yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.